Selamlar, ben Semih. Bugün 5 günlük CRL Espor turnuvası maceramızın 3. günündeyiz ve artık işler kızışmaya başladı. İnsanlar tabloda yükselmeye başladı ve herkesin kazanması lazım hayatta kalmak için. Şu anda maç bula tıkladım ve maçımızı anında buldu. Evet, bu rakip kupada yükseklerde karşıma geliyordu. İyi bir havan oyuncusu kendisi. Şimdi karşımızdaki düz bir oyuncu değil. Çok üst düzey olmasa da orta düzey bir oyuncu da değil. O yüzden dikkatli olmalıyız. Öncelikle analiz yaptım rakibi ve havan destesiyle başlamaya karar verdim. Rakibin de ana destesi havan, o yüzden biraz dikkatli olalım. Şimdi elime birinci geldi, belki eli kötü gelmiştir diye birincisi alacağım. Hep böyle yaparım. Evet, rakip de havanla başlamış, garanti bir açılış. Mükemmel bir özellik. 1 iksire 5 iksir alacağız. Şimdi rakibin havanına okçu kraliçe atabiliyoruz. Bizim için güzel bir şey bu. Ayrıca bu adam mezarlıkla havan oynar. O yüzden zehirimiz de süper. Bizim için kötü bir eşleşme değil, onu söyleyeyim. Yani bu maçı kaybedersem aslında büyük bir sıkıntıya girerim. Çünkü bu eşleşmeyi kaybetmek kötü bir şey. Top arabası elinde olmadığı için havanı bastım. Çok güzel, havan kulede. Şöyle köprüde keseceğim. Eyvah, kule görüyor şu an altı şövalyeyi. <laughs> Neyse, gene ucuz yırttık ya. Sağ tarafa daha fazla vurduk. Arkadaşlar bu maçta biniciyle vurmamız gerekecek muhtemelen. Çünkü havanıma top arabası atacak. Biniciyi kullanacağım. Hem destesi yavaş. Şimdi elinde havan var, o yüzden havanı atmak zorunda. 4'e 4 takas yapmış oluruz. Biraz bekliyorum. Bir hamle yapmasını falan bekledim de yapmıyor herhalde. İksirim olsun. Evet, top arabasını bastı. Rakiple aramızdaki eşleşme biraz komik bir eşleşme. Çünkü ikimizin de havanı kilit. Yani kilitliyoruz birbirimize. O yüzden yan kartlarla vurmamız lazım. Şöyle bir Valkür. Top arabasını çıkart, havanı basıyorum. Hadi birinci. Ana kule açabilir miyim? Hadi be, açsaydık çok iyi olurdu. Doğrudan kazanmış olacaktık. Mezarlık geliyor galiba. Çok güzel köprüde kestim.
Kusursuz bir defans yaptık. Şimdi 3 kart döngüsü sayesinde binicim döndü. Hemen havanı yokken basıyorum. Hiçbir cevap veremedi. Mezarlık mı basacak? Bekliyor şu an rakip. Maç buradan koparsa çok üzülürüm yani. Baskıya devam, mezarlık çarpışı daha güçlüdür. Bu arada bence maçın adamı Kraliçe şu an. Kraliçe çok çalıştı bu maç. Hadi birinci. İyi oyundu. Adamı ana destesinde yendik. Evet, şimdi ne alabilir ne alabilir düşünüyorum. Havan çıktı destesinden. O yüzden havan antisi almamıza gerek yok. Burada sanırım fıçı almak daha doğru. Diyeceksiniz niye fıçı aldım? Çünkü varil artı oklarını çıkarttı. Şu an tek küçük büyüsü tomruk kaldı elinde. Veya paket, onu da kullanmaz artık. Umarım tomruğu yoktur ki çoğu meta destesinde tomruk var aslında. Kraliyet devi oynuyor. Ortada bir eşleşme. Şimdi bu adamın tomruğu var, onu söyleyeyim. Evet, bir de çok birli sıkıntı. Güçlü madencimiz için. Şöyle Dart Goblin'i bastım. Özelliği bastırmadı çok birli. Çok agresif değil miydi bu? Tomruğunu çıkardı. Çok güzel. Şimdi iskelet ordusu var, o yüzden ateşi atıyorum. Güzel bir tahmin. Şimdi arkadaşlar rakibin avantajı iskelet kralı. Özelliğini basıp arkasına kraliyet devini saklarsa biteriz. Bizim avantajımız felaket kulemiz çünkü yıldırımı yok, alev topu var. Onun dışında dediğim gibi ortada bir eşleşme, iyi oynamamız lazım kazanmak için. Arkadan dart atmak zorunda kaldım çünkü güçlü madenci çarpılıyor. Alevini attı, tamamdır. Destede normalde top var bizim destemizde ama felaket olması daha iyi aslında. En azından bu eşleşmede. Fıçıyı atıyorum, zaten tomruğu var.
Ateş ruhuyla baskı. İskelet kral özelliği sıkıntı çıkartacak. Yalnız arkasına çok bir atarsa güçlü madencim çarpılır. Şöyle arkadan atıyorum. Çok güzel tahmin. Şimdi 3 kart döngüsündeyiz. Fıçı atıyorum. Hatta ateş ruhu da attım iskelet ordusu için. Elinde somruk var şu anda. Döndüreceğim desteği. Gene şok birliğini kullanacak. Son anda felaket. Çok temiz savunduk. Şu domuzlar beni çıldırtıyor. Arkadan çıkıyor, doğru olanı yapıyor. Fıçı geldi. Gene arkadan çıkıyor. Biraz yaklaşmasını bekliyorum Kraliyet Devi'nin, sonra felaket atacağım. Sıkıntı var. Roket döndürmemiz lazım.
İyi oynadı. Maçı sonuna kadar o kadar güzel yürüttük ki maçı. Ama sonlarda bir kopma anı yaşandı. İyi oynadı rakip, iyi oyuncu zaten. Evet, düşünelim. Burada bırakmak yok. Şu an 1-1 hala yenebiliriz. Düşünüyorum ne çıkartı diye. Muhtemelen burada domuzcuklar almam daha mantıklı olacak. Çünkü mezarlık dediğim gibi eşleşmeye çok iyi değil ve kilit kartlarından çıkartmadı. Yaşladı gibi. Hadi bakalım. <laughs> Son maçımız. Evet, burada Kraliyet Hayletiyle başlayacağım maçı her zaman yaptığım gibi. Genelde rakiplerin mezarlık oyuncusu olduğumu bildiği için sürekli mezarlık antisi almaya dikkat ediyorlar. Evet, Kraliyet Hayletiyle başladık. Rakip de haydut oynuyor. Nasıl bir haydut destesi? 3 silahşör mü? Köprü spam destesi mi? Mega şövalye oynuyor. Yalnız koç binciyi durdurduk. Şimdi atağa çıkıyoruz. Büyük bir zararda. İksirini bitirdi. Domuzcukları atıyorum Mega şövalye çıktı elinden. Yakaladık mı gerçekten? İnanılmaz. Maça çok yanlış başladı. Yani bayağı çekişmeli bir maç bekliyordum ben. Ama hala çevirebilir. Şöyle kraliçeyi atacağım. Neden böyle bir deste tercih ettiğini anlamadım. Bu desteğe tekrardan meta'ya tutunmaya çalışsa da tutunamadı. Evet, sadece bir dakika savunmam lazım ve kazanacağız. Gerçekten her gün şu CRL'le stresleri yaşıyorum. Herhalde artık bir dakikada yenemez. Atak başlattı arkadan. Arkasına koç binci bekliyorum. Şöyle bir şok ordusu yapacağım. Niye diyeceksiniz, yıldırımı var. Rakibin büyüsünü bilmek her zaman önemlidir. Evet, bu köprü savaşını çok rahat bir şekilde yendik. Gene arkadan oynuyorum, saldırmıyorum. Çok güzel maçlardı ya. İkinci maçtan sonra vermesi çok üzücü oldu onun için.
Evet, maç burada bitti. Rakibi 3 açımızı çekelim. Yani benim için heyecanlı bir maçtı. Hele ilk iki maç gerçekten mükemmeldi. Ama 3. maçta Mega Şövalyesi'ni çıkartması büyük bir hataydı. Ve sanırım da eşleşme bendeydi son maçta. Ve videoyu burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle espor maçlarına devam edeceğim. 2 günümüz kaldı sadece. Umarım üstüne çıkmayı başarırım. Videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.